Ama Arda'yı ligde atamıyorsun bir şekilde çünkü. Evet, atması mı gerekiyor? Atması gerekiyor. İşte yani Nedim Yiğit olsaydı mesela Galatasaray'da <laughs> Arda Ünyay'ı altı ay sonra Ozan Kabak'a Fatih Terim'e verdiği gibi Arda Ünyay'ı da Okan Buruk'a verirdi. Ben böyle bakıyorum. Yani sizin bir Nedim Yiğit'iniz yok artık. Tek başına bütün o süreçte Ozan Kabak'ı hazırlamıştı Nedim Yiğit.
Evet. Ki o
Zaten alt, altyapı teknik direktörlüğü budur. E, hazırlama, altyapıların bir hazırlaması gerekiyor. Ben de bu şu taraftayım yani. Keşke Davinson Sanchez kırmızı kart gördüğünde Lemina stopere çekilmese de Arda Ünyay girseydi diyeceğim ama oyunculara bu maçlarda süre vermek de günümüz futbolunda çok zor.
Çok zor.
Çünkü bu Okan Buruklar süre alırken e, Türkiye'de sosyal medya yoktu. Sadece İstanbul'da maça gidebilen insanlar veyahut da telefondan maçı izleyebilen insanlar vardı.
Tabii. Ya da Ozan Kabak'ın bile o dönem, yani çok uzak bir zaman dilimi değil Ozan Kabak'ın Schalke maçı ama o dönem bile farklı şu ankiyle.
Tabii. altı ay ya.
Ee, tabii.
altı ay sonra A takıma geldi Ozan Kabak.
Ya Schalke maçında oynadı belki. Evet, çok sakatlık vardı, oynamak durumunda kaldı ama şey de böyle değildi.
Oynadı ama.
Ortam da böyle değildi. Şimdi Arda'yı oyuna almanız da Ozan bir olmuyor yani.
E tabi Barış Alper de düzenli olarak Okan Buruk'ta on bir oynamaya başladı. Hatta Okan Buruk'un ilk senesinde de yedekti.
Evet.
Antalyaspor maçıyla dönmüştü on bire. Daha doğrusu almıştı formayı.
Olabilir. Evet.